Getir bana, getir. Çubuğu getir. Getir bana. Gel. Gel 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 gel. Gel burada gel. Gel burada gel. Çık yukarı çık. Hı. Ye. Üç parça bir şey yiyince doyuyorlar. Gel. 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 Gel buraya. Psst. Gel. Gel. Evet. Mickey yemeğini vermiyor. Mickey sakin ol yavrum. Sakin ol. Evet, gıcık tuttu kediyi. Miki gel yavrum. Miki. Miki. Gel.